katıl ifsi ifsine ele bu bu ne ekranda kardeşim wow wow

kalsın Omar vs. HCK TV 8 108 gen, 109 uydum. Kapısını değiştirdim. Niye söyledim? Neyse 100 son. Indrik basmıştım.

Hello sen top aldı. Penaltı verecek mi? Hakem penaltı. Penaltı. Vay. Gaga istifa atıram. Ya tutarsan ya da tutmayasın. Hay Allah istifa atıram yine de tutarım. Forla hizma koyacağım. Niye? Çünkü Forla bizim canımız. Diğerimiz. So, okay. Diğerimiz. Mehmet top aldı. Mehmet, Mehmet, Mehmet kası. Mehmet kası. Mehmet, Mehmet. Mehmet, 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 Mehmet. <laughs> Muhammed. <laughs> Şimdi bak el ele ki penaltı olacak. Penaltı hakem. Hakem. Zico, Zico. Nicola Rovella. Rovella. <laughs> Al da topu. Bu o gol cool değil. Son. <laughs> Bu son <laughs> değil.

Vurma, mən buraca. Qorumus oğlan. Tirbokrat deyirlər görəsən bu. Troppa. Ah, bə gəldik. Ah, sağ ol, sağ ol. Yeyə ba. Ba yapacağız də. Duruq ba. Əlvsətdi. O birinci çıxdı. Əlvsət, əlvsət, əlvsət yeni. Əlvsət. Gəldim. Yaşı. Gözə forlan qoyuram. Heç bu. Zəif də amma nə isə. Forlan bizim canımız. Gəl qardaşım gəl. Ona bax 22 nömrə. Ayaqlarını oynatır. İndi dağıdacaq forlan. Şorla. Muhamməd. Tərəqba. Ələsədi. Diaq budakı Ələsədin mənəsidir. Alevsat'ın attı oldu Nenesi'nin Yok Alevsat babası olsun Forlon'a Marak olsun diye koştu Ha bunu koyma ortasına girdi yerine Neyse olsun Forlon davay Görüm seni Qorlan indi Məhəmməd də, Məhəmməd, Mehmet. Məhəmməd. Dünyanın mən surəttdə oha. Ay bu nə surətdir qardaş? Halting. Ay. Yəmorintis qoyasam. O qədər zəifdir ki, qabağımızdakı. Qapçı ilə qolası. Nasıl ettik atını? Sen ben hep... Ay, niye atsam? Ne oldu? Git yerime, git. Diablo ile de bizi. Numunenç. Al, ele sen topu. Ravella. Al da topu. Cık. Ay, topu bile mi Allah? Aha, aha. <laughs> Oh, Oy ilk <laughs> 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 E adı neydi bunun? Elifset idi. Aha. Yeri kaptı. <laughs> porlan kapıcı olmalıydı. Oo! Oh! Vur buradan. Harat sana. <laughs> Mehmet böyle bir adam oldu. Kıvartıyor mu ki kim Düzüne. Elifse ver! Elifse. Vur Elifse. Elifse. Kim Bir de mükemmel vurdu kardeşim. <laughs> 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 Taraftarı Bitti şey, hediye eledim. Top. Aha. Aha. Davay. Hele sete verirsem atacağım ama. Mehmet. Atma bunu. Mehmet. <laughs> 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 Ay yakından at diye yani. o ben neyse onu onu silmişsen Demir güçleme lazım. Sen kim zor elemek için? Ha neyse. Arkadaş ekledim. Ağzıma sokmuştum planşeti. Diyesen ağzımla da ekledim. Bir matta girelim sonra BS'ye girelim. Tamam. PS girməyən axşam 8:46 PS bu matçdan əvvəl girən axşam nəysə Real Madrid vs FC کامخر پیز یستگی جنبی سه تخمین می‌دهم چند؟ یست ده، یست نه اردا، دوصد. من گیجت می‌کنم، پیز گیرم. اش با گیرم، با گیرم، با گیرم پیزه با پیزه. پیز گیرم، با گیرم ما پیزه، پیز گیرم، گیرم پیزه، Var. Oy! Bak <laughs> bak. <bakın. gülüyor> ya! Neler alıyor bu hayat? Tablet o bile dünyaya gidip geldi. Bak biraz dersa girdim bak bura. Greek arkadaşı ekleyebilirim. <laughs> Arka kameram. <gülüyor> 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 ben de kameranın arkasından. <laughs> Gözde burada ne verir? <laughs> Dostan verdiğin hesabın Cimayla at. Bir de kodu atıyor. Sonra da arkadaşlık işleri. <laughs> Mende de zor kostümler var. Aa, ben beynimi söndürmeyeyim de. Onda 31'de destansı kostüm var. Mende Mende 49 tane kostüm var. Onda 4 tane gizemli kostüm var. Mende 5 tane kostüm var. Onda